Ekiple en sakin beşli <laughs> Valorant Ranked oyunumuz. İyi seyirler.
Kanka beni bak, birincisi karşı takım bitirdi, ikincisi Merve'nin smoke'ları amına.
Merve'nin smoke'ları pardon.
Bak şöyle bitirdi ama bir dakika, sözüm bitmedi.
Bence çok iyiydi smoke'ları.
Bir dakika.
Şöyle hayır, smoke'ları
Bir dakika. <laughs>
Ha ha ha.
iyi ama attığın timingler çok kötü kanka.
Kanka yanlış anlama da o zaman bana da smoke atma, ne atmayayım ben seni nereden bileyim?
İnan adama tam cross'a çıkacağım. Oğlum adamla çatışıyorum ben. sıfır nokta sıfır beş saniyede sana Merve smoke atma ile adamı vurma arasında gidip gelemem ki.
Kanka demen lazım, beni ilgilendirmiyor.
Ya onu ya, takip edeceksin onu kral.
Ay, aynen yarrağım amına koyayım.
Ben de operatörü var.
Takip edeceksin diyor. Kemo sayda giriyor amına koyayım. Benden sonra sayda giriyorum. Ben geliyorum Kemo'nun arkasından.
Tamam kanka, al entry sen gir o zaman.
Yarrağım ya.
Ne yapayım? E gir kanka. Kaç o zaman ben nerede ne yapmışım ama entry'yi ben babam mı yaptı burada entry'yi?
Ya kanka beni ilgilendirmiyor. Ascent'te ben senin yüzünden öldüm. İki kere A site'da amına koyayım. Ben bir kere lafını ettim mi?
Nerede öldün?
Oğlum A site'a girmedin.
Tamam, nerede öldüğünü söyle bana bir.
Tamam Kemo ulti bastı iki kere.
Nasıl şekilde öldün?
Sen girmedin.
Tamam.
Ben girdim ultinin arkasından. Amına koyayım sen benden sonra girdin, ben öldüm.
Şimdi Kemo'nun yüzü burada. Kemo ben seninle bir kere bile girmedim mi kardeş?
İki kere girmedin
Sen ulti attığında da
Bir tane girdim.
kanka.
Bir tane ben hatırlıyorum zaten, bir tane ben sokturmadım.
atmadığında da. Hepsinde girdim.
Eğer ki Joy buradaysa dedim.
He, onda da yanlışlıkla ben kendim girdim zaten.
Hayır kanka. Öf, yayın geçmişinden bakın amına koyayım ya.
Gene bilmiyorum.
Ali girmedi, ben girdim ya.
Ya tartışıp düşmeye gerek yok arkadaşlar.
Ya çok biliyorsun
Lan
Gerizekalı maçını
oyunu ya.
kazandık niye
izledik ya.
Adam geliyor smoke'lara laf ediyor. Çok biliyorsan al o zaman smoke kanka.
Oğlum adam direkt flame atıyorsun kanka, hiç gerek yok. Hiç sen haklı ya da haksız değilsin.
Ya çok biliyorsan al o zaman smoke. Çok biliyorsan al o zaman smoke.
Hayır. Kendine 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 toz kondurmuyor kanki.
Benim sikimde değilsin.
Hayır, kendine toz kondurmuyor, toz.
Benim sikimde değilsin. Al smoke. Bana ne? Çok biliyor ya.
Toz kondurmuyor, toz kendine toz.
Göte bak amına koyayım oyunu ya. Yarram.
Kendine kanka toz kondurmuyor.
Al smoke oyna o zaman. At it herif. Bana ne amına koyayım?
Ya kanka.
Sikerim kankanı şimdi.
Sikimde değil, oynayın.
O zaman laf etme smoke'larıma.
Oğlum bak şimdi, Allah Allah kardeşim sen çok mu haklısın?
Evet.
Tamam kanka. Sensin amına koyayım.
Allah Allah. E benim zaten geri zekalı beğenmiyor smoke'ları.
Tamam kardeşim sen ben oğlum Allah.
Bir, çok biliyorsan.